Ay çok komik.
Deli.
Ay. Ay Naruto izliyor bu da.
Nesi komik?
Shido.
Ne?
Oo, Blue Lock biliyordur kesin.
Kahverengi emo saç. Işık sarışında dağınık sahne kuyrukları.
Dur dalga geçecek birini arıyorum dur. <laughs> Ama birisi uçuyor halıyla, uçan halı.
Bu ne? He.
<laughs> Ne sandın?
Bu ne?
Bak birisi çok uzun, birisi çok kısa. Birisi çok uzun, birisi çok kısa.
Şunlara video çek. Video çek.
Çekiyorum, çekiyorum.
Edit yap sonra.
Ne editi?
Çekiyor musun şu an?
Şu an videodayım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, iki bin yirmi beş cringe avatarlara hoş geldiniz. Cringe avatar serisi. Burada elektrik direği abimiz var. Evet. Aa bak kaçıyor şimdi korkudan. <laughs> Yürüyüşüne bak. Bir de- burada da e, cücük kadar, minnak kadar, minnak bir tane.
Bak bu normal. Bu normal.
Evet bu normal. Bu ise bu ne? Bu ne?
Bir de bir de Türkçe biliyormuş.
Yani beş yüz tane saç takmış. Aa, bir de beş yüz tane saç takmış yalnız.
Portekiz. Portekizmiş bu.
Küçücük zaten boyu.
Ronaldo.
No falo português.
Bak bize bak.
Ciddi misin ya? Ben de. X.
Aa çıktı.
Biz de İngilizce konuşmuyoruz ki. Ya. Videonun sonuna geldik. Abone olun yoksa gece rüyanıza girerim. Oo.
Number number.
Number number.
Kapatıyorum videoyu.
Onu, onu YouTube'a at.
Ha? Tamam.